Muhammed Emin Saraç hocamız. Allahu Teala rahmetiyle muamele eylesin. Ümmeti Muhammed Osmanlı'nın son dönem ulemasından birini daha kaybetmiş oldu. Zaten öyle buyuruyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Teala işte böyle böyle alimlerin canlarını almak suretiyle ilmi yeryüzünden kaldıracak. Muhammed Emin Saraç hocamızın en büyük özelliği ilmi şahsiyetinin yanı sıra ümmete mal olmuş, tarihe damga vurmuş şahsiyetlerle beraberliğidir. Kendisi hayatını şöyle anlatıyor. Babamızın yanında ders okurken bizim evimiz sanki bir Kur'an medresesiydi. Yazları bahçede, kışları evin içerisinde hep beraber Kur'an okuyarak İslami ilimlerle büyüdük. Yine babası dönemin hem ilim erbabı olarak hem maneviyat rehberi olarak en ileri gelenlerinden Ahıskalı Ali Haydar Efendi'ye teslim ettiğini söylüyor. Ali Haydar Efendi bugün halen hayatta olan Mahmud Efendi Hazretlerinin şeyhi Ali Haydar Ehıskavi Hazretleridir. Onun yanında, onun manevi terbiyesinde kendisinin hatta Fatih Camii'ndeki hocalara emanet ettiğini anlatır. Yine Ali Haydar Efendi Hazretlerinden çokça nakillerde bulunur. Mesela Ali Haydar Efendi'nin yine dönemin en büyük manevi rehberlerinden birisi olan Sami Efendi Hazretleri ile olan muhabbetini anlatır. Sami Efendi işte Ali Haydar Efendi'yi ziyarete geleceği zaman Ali Haydar Efendi yaşlı olmasına rağmen kalkar, etrafı düzenler, toplar, misafirine olan ehemmiyetini gösterirmiş. Yine Ali Haydar Efendi'den birçok ona muhabbet besleyerek nakiller yapar. Ne kadar ilme aşık olduğunu, ne kadar ilim heveslisi olduğunu anlatır. Mesela bir gün Ali Haydar Efendi 90 yaşına gelmiş bir zat olduğundan dolayı artık ilim okutamayacağını, artık ders okutmaya takatinin kalmadığını söyler ve Muhammed Emin Saraç hocamız gerisin geriye Üçbaş medresesine döner. Ve yine kendisi anlatır. Ertesi gün sabah bir baktım ki medresenin önünde çarşaflı bir anne. Ne olduğunu sorduğunda Ali Haydar Efendi'nin kendisini çağırdığını, yine aynı saatte öğlen namazında yanında hazır olması gerektiğini söyler. Bir de gittim ki bana şöyle söylüyor. Ben dün seni yolladım ama sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Bu benim rahatsızlığımdan da öne geçti. İlmi gizlemekten korktum. Ders talep eden birini geri çeviremem. Ve yine kendisinin Dürer kitabında Molla Hüsrev'in Dürerül Hükkam isimli eserinin kenarlarına aldığı notları gördüğünde ne kadar ilim sevdalısı olduğunu ifade ediyor. Şifai Şerif okuma üzerine ne kadar ehemmiyet gösterdiğini yine anlatıyor. Ve Ali Haydar Efendi Emin Saraç hocamızı Mısır'a Ezher Üniversitesi'ne ilim tahsiline gönderiyor. İşte orada da dönemin en büyük şahsiyetlerine, Tarihe damga vurmuş ilim adamlarıyla tanışma, onlara talebelik etme fırsatını buluyor. Zahidül Kevseri Hazretleri, Mustafa Sabri Efendi, İhsan Efendi gibi zatların yanında ilim tahsil ediyor. Zahidül Kevseri Hazretlerinin icazeti Ezher Üniversitesi'nin diplomasından daha önemlidir benim için diyor. Ve Mısır'da ilim tahsiline devam ederken Ali Haydar Efendi, Mahmud Sami Efendi kendisini Esad Erbili Hazretlerinin bir müridi, daha sonra halife olduğunu öğreneceği Ali Yekta Efendi'nin kerimesiyle evlendirdiğini ve ondan sonra hayatına bir bereket geldiğini ifade ediyor. Hatta düğününde Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri gibi büyük zatların da hazır bulunduğunu yine kendisinden dinliyoruz. İstanbul'a döndükten sonra İmam Hatip okullarının kurucusu olan Celal Hoca namıyla tanınan Celalettin Ökten Hoca Efendi ile tanışıyor ve Celalettin Hoca İstanbul İmam Hatip Lisesi'ni kendisine teslim ediyor ve bir müddet orada hocalığa başlıyor. İmam Hatip yıllarından sonra bir müddette Ankara'da Evkaf Müdürlüğü'nde bir memuriyet hayatı yaşıyor. Tabii bu memuriyet döneminde çokça sıkılıyor, bunalıyor ve Allah-u Teala'nın kendisine daha hür bir iş nasip etmesi için dua ettiğini söylüyor. Bu dönemde de hacca gitmeye karar veriyor. Her ne kadar etrafındaki insanlar aldığı maaşın yüksek olduğunu, hacca şimdilik gitmemesinin gerektiğini söylese de bu sevda içine düştükten sonra bütün işini gücünü bırakıyor ve hac yolculuğuna çıkıyor. Ve bu haccın bambaşka bir hac olduğunu kendisine ifade ediyor. Tekrar memlekete döndükten sonra da İlim Yayma Cemiyeti'nde Ahmet Davutoğlu hocanın yine beraberliğinde orada hizmete devam ediyor. Daha sonraları da şu an Numan Kurtulmuş Bey'in babası olan İsmail Niyazi Bey tarafından burada devam etmesi rica edilince İlim Yayma Cemiyeti'nde orada talebe-i uluma ders vermeye devam ediyor. Ve o günden sonra Fatih Camii'nin adeta temsili konumunda yer alan Emin Saraç hocamız Fatih Camii'nde yıllar boyu, hatta hayatının son anlarına kadar tefsir okutmaya, hadis okutmaya ve fıkıh okutmaya devam ediyor. Allah-u Teala rahmetiyle muamele eylesin. İşte bu büyük şahsiyetlerden biri olan ve büyük şahsiyetlere yoldaşlık etmiş olan Emin Saraç hocamızı ahirette onlarla beraber bizleri de kendisiyle beraber eylesin.